Merhaba arkadaşlar, Kardeş Örgüler YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz e, ajurlu ve oldukça şık bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelin altına haroşa ya da lastik e, koymadığınız takdirde böyle dilimli bir görüntü elde edebileceğiniz oldukça kullanışlı bir model. Bayan yelekleri, bayan hırkaları, yine çeyizlik e, gelin yelekleri, bebek örgülerinde kullanabileceğiniz gerçekten gösterişli ve bir o kadar da basit bir model. Ben model olsun diye şöyle üç örnekten küçük bir parça çıkardım. Şimdi şöyle iki örnekte anlatmaya çalışacağım. Modelimiz on iki ve katlarından oluşuyor, artı üç ilmek. Bu şekilde ilmek sayılarınızı ayarlarsanız modelimizi tam oturtturmuş olursunuz. Şöyle yine bebe yününden ben orta kalınlıkta bir ip, bebe yününden iki e, örnekte kısaca anlatmaya çalışayım. E, ilmeğimi şişime attım. Bir sıra ters örgü olarak örgünün tersinden ördüm ve şu an örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. beş ilmek kenarda haroşa örgü örüyoruz arkadaşlar. beş ilmek haroşamı ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek düz, yedi ilmek haroşa. Başta ve sonda beş ilmek. Örneğin normal kurulumunda yedi ilmek haroşamız var arkadaşlar. Şimdi bir tane denk geldiği için bir tane yedi ilmeğim var. Kenardaki haroşalarım beş ilmek. iki, dört, altı, yedi. Yani şöyle bir model daha olsaydı şuradaki ilmeklerimiz yedişer ilmek, kenarlarda beş ilmek var. Kafanız karışmasın. beş ilmek düz, beş ilmek haroşa. Kenarlarda beşer ilmek haroşamız var demiştim. Ortadaki haroşalarımız, yani örneğimiz daha fazla olduğunda yedi haroşa. Şöyle tekrar özetleyeyim. beş haroşa, beş düz, yedi haroşa, beş düz, beş haroşa. Eğer devam ediyor olsaydık arkadaşlar beş haroşa, beş düz, yedi haroşa, beş düz, yedi haroşa, beş düz, yedi haroşa, beş düz, kenarda beş haroşa şeklinde e, modelimizi ilerletebilirsiniz. Şimdi bir tane şu dilimden bir tane geldiği için bu ilmeğimiz yedi tane kenarda daima, yani daha büyük yaptığınızda daima kenarlarda beşer tane haroşamız olmalı. Şimdi arka yüzde ben tamamen ters örgü örüyorum. Eğer haroşanızı düz örgü örüyorsanız arkada haroşa ördüğümüz ilmekler düz ilmek, diğerleri ters ilmek.
Evet, arka sırayı ben haroşa ve ters örgü olarak ördüm. Kenarlarda yarım örneğimiz var arkadaşlar. Ortadaki örneklerimiz bakın bütün kenarlara yarım örnek geliyor. Bir kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeği ters olarak kestim. iki ilmek haroşa. Kenar ilmeğimi ördüm. iki ilmeği bir aldım. iki ilmek haroşa. Şimdi beş ilmek düzüm vardı. bir, iki düz, bir dola, iki, pardon, iki düz, bir dola, bir düz, bir dola, iki düz. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın iki tane düzümüz var. Bir tane doladık, bir düz ördük, bir doladık, iki düz ördük. Şimdi haroşaya geçtik. iki ilmek haroşa, üç ilmeği bir örüyoruz. Buradaki aradaki kesmelerimiz üç ilmek, sadece kenarlarda ikişer ilmek yapıyoruz ki kenardaki ilmeğimiz, pardon kenardaki örneğimiz yarım olduğu için. iki, iki haroşa, üç ilmeği bir al, iki haroşa. Tekrar düze geldik. iki ilmek düz, bir dola, bir düz, bir dola, iki ilmek düz, iki ilmek haroşa. Burada yarım olduğu için kenarlarda iki kesim yapıyoruz. Yani iki ilmeğimizi kesiyoruz. Ortalarda böyle bütün dilimlerde üç ilmek kesiyoruz. Kafanız karışmasın. Şimdi arka yüzde yine haroşalarımızı haroşa, ters ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, örneğimizin ikinci sırasını tamamladık. İlk sıramızda ters ve e, düz ve haroşa ilmeklerimizi ayarlamıştık. İkinci sıramızda kesme ve artırma işlemlerini de yaptık. Bundan sonrası artık daha kolay. Şimdi bir tane kenar ilmeğimi ördüm. Yine iki ilmeği ters olarak kestim. Yani haroşa olarak kestim. Bir tane daha haroşa ördüm. Burada ilmeğim azaldı. Bakın beş ilmeğim vardı toplamda. üç ilmeğim kaldı. Yine iki ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. bir, iki, üç, iki ilmeğimi ördüm. Bir artırdım. üç ilmek düz ördüm. Bir artırdım. iki ilmek düz. Buradaki de iki ilmeklerimiz sabit. Ortadan artırmaya devam ediyoruz. Buradaki haroşalardan kesme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. İlk başta kurulumu yaparken karışık gelebilir ama gerçekten oldukça basit bir model. Şimdi bir önceki sırada iki örmüştük. üç ilmeği kesmiştik. İlmeğimiz eksildi. Bir tane ördüm. üç ilmeği bir aldım.
Bir tane daha haroşa ördüm. Kaldı burada üç ilmeğim. Buradan eksilmeye, buradan artmaya devam ediyor. İki tane düzümü ördüm. Bir doladım. bir, iki, üç ilmek ördüm. Bir doladım. bir, iki ilmek düz ördüm. Tekrar haroşaya geçtim. Bir ilmek ördüm. Kenardaki iki ilmeğimi kestim ve bu sıramızı da tamamladık. Şöyle göstereyim. Bakın yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Evet, son sıramız, modelimizin son sırasıyla devam ediyoruz. Burada iki ilmek haroşamız kaldı. İkisini bir aldım. Tekrar iki ilmek düz. Dediğim gibi iki ilmeklerimiz sabit. Bir doladım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek. Bir doladım. iki ilmeğimi ördüm. Tekrar haroşama geldim. Burada son üç ilmeğim kaldı. Üçünü birlikte alıyorum. bir, iki ilmek ördüm. Bir doladım. bir, iki, üç, dört, beş. Son kez doladım. bir, iki, kenardaki kalan iki ilmeğimi de kestim ve ilk dilimimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi oldukça basit. Bakın şöyle ilk modelimiz bitti arkadaşlar. yedi ilmekle başlamıştık. beş ilmeğe kadar düşürdük ve ilk dilimimiz tamamlandı. Arka sıramızı yine haroşa ve ters örgü olarak örüyoruz. Şimdi aynı şekilde ikinci örneğin kurulumuna geçelim arkadaşlar. Bundan sonra çok daha iyi anlayacaksınız. İlk başta biraz karışık gelebilir dediğim gibi ama şöyle bakınca zaten bakarak rahatlıkla da çıkarabileceğiniz bir model. Şimdi ilk başta beş tane haroşa, beş tane düz, yedi tane haroşa şeklinde başlamıştık. Yine tekrar başa döndük. iki, üç, dört, bakın artırdığım ilmekle beş ilmek. beş ilmek haroşamı ördüm. Şurada aradaki beş ilmeğimiz düz ilmek. bir, iki, üç, dört, bakın beş ilmek. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde başlamıştık zaten modelin kurulumuna. Bakın artırdığımız ilmekten artırdığımız ilmeğe kadar hepsi haroşa, aradaki beş ilmek düz ilmek. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar kenardaki ilmeklerimizi haroşa örgü olarak örüyoruz beş ilmeğimizi. Evet, yine arka sırada ben tamamen ters örgü olarak ördüm. E, şunu söyleyeyim arkadaşlar, haroşayı düzden ören arkadaş olduğu gibi benim gibi tersten ören arkadaşlar da var. Eğer örgüye yeni başlıyorsanız, tam eliniz alışmadıysa haroşayı tersten örmenizi tavsiye ederim. Çünkü haroşa görünümü ters örgü görünümündedir arkadaşlar. Bakın ters örgü görünümüne yakın bir örgüdür. O yüzden ön yüzden ters olarak haroşanızı örerseniz birçok modelde arka yüzde hiçbir işlem yapmadan tamamen ters örgü olarak kolaylıkla örebilirsiniz. Eğer düzden yapıyorsanız e, bu biraz daha zor olacaktır. Yani arkada e, buradaki ördüğünüz haroşaları arkada düz olarak örmeniz gerekecek. Hem önde hem arkada örnek takibi yapmış gibi olursunuz. O yüzden eğer yeni başlıyorsanız örgüye haroşalarınızı ters yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi ilk sıramızı hiçbir artırma ya da eksiltme yapmadan haroşa ve düz örgü olarak örüyoruz. Bir tane kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeği bir alıyorum. İki ilmek haroşa. Şimdi yeniden kurmaya başlıyoruz. İki ilmek düz, bir dola, bir düz, bir dola, iki ilmek düz. Tekrar iki ilmek haroşa, üç ilmek kesiyoruz haroşa örgü olarak, iki ilmek haroşa. Şöyle göstereyim. beş ilmek düzümüz vardı. iki düz, bir dola, bir düz, bir dola, iki ilmek düz. Kenarda yarım örneğimiz var. iki haroşa, iki ilmeği bir ör ve bir kenar ilmeğimiz. Şöyle yavaşça kendini göstermeye başladı bakın. Dilimimiz de ortaya çıktı. Burada bir tane örnek olduğu için bakın orada çok rahatlıkla görebilirsiniz. Modelimizin üçüncü sırasıyla devam edelim. İlk sıralarda ters ve haroş, e, düz ve haroşaları belirliyoruz. İkinci sırada hemen modellerimizin kurulumuna başlıyoruz. Kesme ve artırma işlemine ve öyle devam ediyor. Şimdi bir tane kenar ilmeğimi ör, örmeden aldım. Bir tane kestim. Bir tane haroşa ördüm. İki ilmek düz. Şöyle arada göstereyim arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Şimdi şurada ikinci artırma işlemini yapacağım. üç ilmek düz.
Bir dola, iki ilmek düz. Şimdi haroşa örgüm var. Bir tane ördüm. üç ilmeği bir kestim. Bir ilmek haroşa örgü ördüm. bir, iki, bir dola, bir, iki, üç ilmek, bir dola, iki düz. Kenardaki dört ilmeğimin bir tanesini ördüm, ikisini bir aldım ve son kenar ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Arka yüzde dediğim gibi tamamen ters örgü örüyorum. Evet, son sıramızda yapalım ikinci dilimimizin ve artık videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Videoyu baştan baştan izleyerek çok rahatlıkla artık yapabilirsiniz. Bir kenar ilmeğim var, iki tane haroşamı ördüm. Tekrar iki ilmek düz. Motif bitene kadar buradaki iki ilmeğimiz sabit ilerliyor arkadaşlar. Ortadaki ilmekleri artırıp düz ilmek örüyoruz. Buradan artarken arada ördüğümüz yedi ilmek haroşa bir ilmeğe düşüyor. Burada bir düzümüz vardı. Orası artıyor. Oldukça zevkli ve basit bir model arkadaşlar. Gerçekten bu tür ajurlu modeller, desenli örgüler çok daha zevkle örülüyor. Bir örnek yaptım, iki örnek yaptım, işte beş örnek yaptım, iki örneğim kaldı gibi çok daha merakla ve hevesle örülen örgüler oluyor. İki düz ördüm, bir doladım, bir, iki, üç, dört, beş. Bir doladım, bir, iki ilmek düz ördüm. Burada zaten iki ilmeğim kaldı. İkisini bir aldım ve bu dilimi de tamamladım. Zaten meydana çıkmaya başladı. Şimdi bu son, e, bir sonraki sırada yine başta yaptığımız gibi beş tane haroşa, beş ilmek düz, yedi haroşa, beş ilmek düz. Eğer devam edecekseniz aradaki haroşalarımız yedi ilmek, sadece kenarlarda beşer ilmek şeklinde ilerleyerek örmeye devam ediyoruz. Şöyle bakın, her renkten gerçekten oldukça güzel duran bir model. Beyazda da kendini oldukça güzel gösteriyor. Bebek örgülerinizde, bayan yeleklerinizde dediğim gibi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben şimdi iki motifte, iki örnekte kısaca özetle anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Şu görseli Instagram sayfamızda bulabilirsiniz. Bakarak da rahatlıkla çıkarabileceğinizi düşünüyorum. Eğer yine takıldığınız, anlamadığınız bir yer olursa yorum bırakın. Ben yardımcı olmaya çalışırım. Bakın bir sonraki videomda şöyle şunları alayım.
Bu robamın yapımıyla birlikte olacağız inşallah. Şöyle göstereyim. Bir sonraki videomda bu modelle görüşmek üzere. Hoşça kalın.